Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tezulu kadema abdin yevmel kıyame hatta yus'ele an umrihi fîmâ efnâhu. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet günü kişinin ayakları oradan hareket etmez. Mahşerde nerede duruyorsun? Ta ki hatta yus'ele an umrihi fîmâ efnâhu. Ömrün nerede tükettin? Birinci soru bu. Nerede tükettin? Nerede yaşadın sen? Neredeydin kardeşlerim? Tribünlerde ömrünün ne kadarı geçti? Ne kadarı ilim halkalarında, ne kadarı sohbet halkalarında, ne kadar Allah Teala'yı dünyada zikrettin? Camide ömrünün ne kadarı geçti? Allah için yetime, mazluma, mağdura yardım edebilmek için ne kadar ter döktün sen? Ebu Hanifeleri biliyordun sen. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratını biliyordun sen. Peygamber aleyhisselam devlet başkanıydı ama zekat verecek kadar peygamberin parası olmadı. Öyle bir hayat yaşadı. Geleni sadaka olarak verdi, geleni dağıttı. Zekat verecek parası olmadı Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın. Efendimiz aleyhisselam böyle bir hayat yaşadı. Selef-i salihinden birisi vel asr innel insane lefî husr. İnsan hüsranda, asra yemin olsun ki ve muhakkak ki ve mutlaka insan ziyanda, hüsranda. Ya burada nasıl insan hüsranda oluyor? Bunu ne zaman anladım? Çarşıya gitmiştim. Birisi buz satıyor. Buz satan adam diyordu ki İrhamu men yezûbu ra'su malihi. Sermayesi eriyen bu adama merhamet edin. Yani yıllar önce, 1000 sene önce, 1100-1200 yıl önce pazarda buz satıyorsunuz. Öyle bugün olduğu gibi buzdolabı yok. Sıcak var. Zaman geçtikçe buz eriyor, su oluyor. Adamın sermayesi buz. Eriyor yani. Adam bunu söyleyince anladım ki ömür de böyle. Buz eriyince artık işlevsiz oluyor. Bir fayda olmuyor ondan. Adam alır mı? Almaz. Ömür de ibadetle mücehhez olmayınca eriyor, eriyor, eriyor. Ölüm meleği geliyor. Beden toprağa konunca leş haline geliyor. Hadi ondan sonra ver bakalım bu hayatın hesabını. Buz gibi ömrümüz eriyor kardeşlerim. Kendimize merhamet edelim. Eriyor bu nefis. Nasıl eriyor? Hasetle, gıybetle, dedikoduyla mı eriyor? Yoksa zikirle, namazla, cihatla, tebliğle, davetle, ilimle, ilim meclislerinde oturmakla mı bu ömrü eritiyoruz?